Merhabalar arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir lezzetle sizlerleyim. Pazı tavası oldukça lezzetli olan hem de çok vitaminli olan bu tarifin hemen yapım aşamasına geçelim. İlk önce yarım kilogram kadar pazım var. Benim pazılarım köyden gelmişti. Onları değerlendirmek istedim. Bahçemizden olan pazıları. Taze soğanım var. Olmasa da olur ama elimin altında taze soğanlarım vardı. Onları da değerlendirmek istedim. 2 baş kuru soğanım var. Hemen şimdi pazılarımı güzel yıkadım. Tek tek ayıkladım arkadaşlar. Şimdi bir tutamını alıyorum ve ince ince kıyıyorum. Çok da ince kıymanıza gerek yok. Zaten sonrasında ovunca pazılar incelecek ve küçülecek. O yüzden benim elim birazcık ince kıyıma alışmış ama çok da ince kıymaya gerek yok arkadaşlar. Doğradığım pazılarımı karıştıracağım. Kabımın içine ekliyorum. Pazılarımı da kayınvalidem Trabzon'dan bahçeden gönderdi. Allah razı olsun kendisinden de. Pazı sebze çok severim. Karalahana da oldukça sevdiğim bir sebzedir. Bu şekilde denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Börek lezzetinde çok güzel bir tarif. Pazılarımı doğrama işlemi bittikten sonra şimdi hemen taze soğanlarımı doğruyorum. Taze soğanınız yoksa olmasa da olur. Tabii ki taze soğan da farklı çok güzel lezzet katıyor. Pırasanız varsa pırasada 2-3 tane bu şekilde ince kıyarak onu da ekleyebilirsiniz pazınızın içine. Maydanoz da eklerseniz çok yakışıyor. Bunu da belirtmiş olayım ama ben kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece pazı, taze soğan ve kuru soğan ekleyeceğim. Doğradığım taze soğanlarımı da pazımın üzerine ilave ediyorum. Kuru soğanlarımı da çok ince doğramayacağım. Eğer soğan sizi rahatsız ediyorsa daha ince kıyabilirsiniz. Biz soğanı sevdiğimiz için, rahatsız etmediği için çok fazla da ince kıyım doğramıyorum kuru soğanlarımı. Zaten ovacağım için sonradan elimle bir yoğurma işlemini geçireceğim ve soğanlarım da yok olacak içinde. Kuru soğan fazla sevmiyorsanız bir adet de eklemeniz yeterli. Kuru soğanımı da pazılarımın üzerine ekledim ve bir tatlı kaşığı kadar tuzumu ekliyorum. Elimle ovma işlemini gerçekleştireceğim.
Sebzelerimi haşlamayacağım için bu şekilde elimle ovalayarak hem sularının çıkmasını sağlayacağım ve daha rahat, çok güzel pişmiş olacak arkadaşlar. Şimdi elimle ovabildiğim kadar pazılarımın suyu çıkana kadar yoğuracağım. Sadece bu işlem birazcık oyalayıcı gibi görünse de aslında çok zevkli. Hemen elimle güzelce ovaladım pazılarım. Çok çabuk şekilde sularını saldı. Ne kadar güzel yoğurursak pazılarımız sularını saldığı zaman daha güzel lezzetli bir pazı çevirmesi olacak. Haşlamadığımız için de sebzelerimizin vitamini de içinde kalacak. Çocukların da çok sevdiği bir lezzet. Benim çocuklarım çok seviyor. Ben kendim de sebze çok sevdiğim için sık da yaptığımdan çocuklarım da alıştı sebze yemeye. Şimdi hemen sularını güzel avucumla sıkıyorum ve başka kabıma alıyorum. Suyu pazının içinde kalırsa pişerken çok sulanır ve güzel pişmez. O yüzden mümkün olduğunca sularını güzelce süzelim. İki avucumun arasında sularını süzebildiğim kadar süzüyorum. Evet, gördüğünüz gibi bayağı da suyu da çıktı. Hemen şimdi pazılarımı kabımla alıyorum. İçine arkadaşlar ben 3 yemek kaşığı kadar beyaz un ekleyeceğim. 2 yemek kaşığı mısır unu. Mısır ununuz yoksa 5 yemek kaşığı normal beyaz un eklemeniz yeterli. 2 adet yumurtamı hemen ekliyorum. Pul biber ve karabiber var. Karabiberi de çok eklemeyeceğim. Sebzemin tadının önüne çok baharat geçmesini istemiyorum. Sebzemin daha yoğun lezzet olmasını istediğim için karabiberi biraz az, pul biberi bir tık fazla kullandım. Ve şimdi hamur yoğurur gibi yoğuracağım. Çok az da tuz ekledim. Fazla eklemedim. Çünkü yoğururken de tuz eklediğim için bu oranda dikkat edelim. Elimle yoğuracağım ki kaşıkla tabii ki yoğurursam tam karışmayacağından dolayı ben de elimle yoğurma yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi mısır ununuz yoksa sadece beyaz unla yapabilirsiniz veya sadece mısır ununu da kullanabilirsiniz. Ben ikisini de karıştırmak istedim. İkisinin lezzetli olsun istedim. Şimdi tavamı büyük göz ocağımın üzerine aldım. Tavamızı ısıtalım ki arkadaşlar direkt pazıyı dökersek yağ çekeceği için yağımızı da çok hafif kızdıracağım. Tereyağı da kullanabilirsiniz. Ben sıvı yağ tercih ettim. 4-5 yemek kaşığı kadar yağımı ekledim.
Yağım birazcık kızdıktan sonra pazımın hepsini döküyorum tavama. Size çok gelmesin. İki kısımda pişirmedim. Eğer tavanız ufaksa iki parça şeklinde pişirebilirsiniz. Sebze zaten piştikçe küçüleceği için bir parçada pişirmek yeterliydi. Spatulamla da üzerine güzelce düzgünleştiriyorum. Her yeri eşit şekilde pişmesi ve pazı çevirmemin daha düzgün olması için. Gördüğünüz gibi çok fazla un da eklemedim ki yoğunluğu sebze olması için. Yani un sebzemin önüne geçmesini istemedim. Ocağımın da altını kıstım arkadaşlar. Eğer ocak çok açık olursa pazı çevirmemiz direkt yanar, içi pişmeden kısık ateşte her yerini çevirerek eşit şekilde pişirmeye sağlayalım. Kapağını da kapatacağım. Kısık ateşte ağır ağır pazımın içinde pişmesini sağlayacağım. Ara ara alt tabanının güzel piştiğinden emin olmak için çevire çevire güzelce pişirdim. Şimdi hemen tekrar tavama yağımı ekliyorum. Düz kapakla çevirdim. Arzuya göre düz servis tabağıyla da yapabilirsiniz bu işlemi. Şimdi tekrar pazı tavamı pişmeyen tarafını tavama koyuyorum. Spatula ile yine tekrar düzleme işlemini yapıp kısık ateşte yine tekrar pazılarımın güzel pişmesi için aynı işlemi devam edeceğim. Kapağını da kapatacağım. Alt tabanda pişene kadar pazı çevirmemi pişireceğim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, daha güzel tariflerden haberdar olmak için zil sesi butonunu açmayı unutmayın. Pazı çevirmesi tarifi kahvaltılarda, arkadaş davetlerinde de çok yakışan bir tarif. Artık pişti arkadaşlar. Servise hazır pazı çevirmem. Üzerine sarımsaklı yoğurtla dilimlenmiş şekilde de servis yapabilirsiniz. Çok yakışıyor. Ben direkt sebze yoğunluğunu sevdiğim için hiç sarımsaklı yoğurt da kullanmayacağım. Bu şekilde tüketeceğim. Bu güzel yöresel lezzetlerimizi çocuklarımıza da öğretelim ve onlara da yedirelim. Şimdiden deneyip yapacak olanlara afiyet olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.